Bugün uzmanına soruyoruz programımızda araç alacaklar için araç ekspertizlerini ve araç alırken ekspertiz aşamasında nelere dikkat etmemiz gerektiğini uzmanına soruyoruz. İsa Bey, diyelim ki satın alacağım aracı buraya size getirdik. Ekspertizini yaptırmak istiyoruz. Siz ekspertiz aşamalarında hangi işlemleri yapıyorsunuz? Bize detaylı olarak aktarır mısınız?
Mesela müşteri geldi, aracın A'dan Z'ye bütün unsurlarını inceletmek istediğini söyledi. Araç öncelikle cihaz başlangıcında içeri girerken alt takım testleri, yani tekerler yolda giderken araç sağa sola çekmesi var mı? Ön dingil ve arka dingil ölçüleri standart sapması nedir diye cihazla önce onu ölçüyoruz.
Allahü Teala beni hesaba çekti.
Standart sapma ölçümünde aracın yol testi standart sapmasında mesela yanal kayma testi diyoruz. Araç makineden geçtikten sonra burada bir ölçüm modu var. Ön ve arka dingil ölçülerini ölçen bir mod var. Önce bununla ölçüyoruz. Sonra aracın dyno testini yapıyoruz. Makinede aracı bildiğiniz yolda sanki araç sürat yapıyormuş gibi. Daha sonrasında aracın süspansiyonlarına gelip süspansiyon ölçüm cihazının üzerine çıkardıktan sonra aracın süspansiyonlarını ölçüyoruz. 4 süspansiyonunu da ölçtükten sonra cihaz burada süspansiyonların ne durumda olduğunu tespit ediyor ve yine beynine kaydediyor. Daha sonrasında frenleri ölçüyoruz. Ön ve arka frenler ölçülüyor. El freni ölçülüyor ve kaportasında yine boya ölçüm cihazlarıyla 150, 140, 160, yani 140 ile 200 mikron arası diyebiliriz. Bütün parçaları bu şekilde cihazla ölçüyoruz. Vidaları sökülmüş mü, takılmış mı vesaire. Bunları inceleyerek aracın eklem vidaları, yani aracın montaj vidalarını el fenerimizle şöyle kontrolünü yapıyoruz. Üzerinde bir anahtar izinin olmaması, bir boya tahrişinin olmaması gerekiyor. Örnek veriyorum, 2 burada var, 2 de burada var. Buraları kontrolünü yaptığımızda bunların temiz olması gerekiyor.
Bu yine parçanın orijinal olduğunu gösteren bir işaret. Hiçbir oynama olmamış, hiçbir demonte bir unsur yok. Kaportasının da şuradaki sistemle kendimiz dolduruyoruz, hazırlıyoruz daha doğrusu. Raporlamaya hazır bir pozisyona getiriyoruz. Temizle de tabii aracın en son olarak altını kaldırıp bütün alt incelemelerini gerçekleştiriyoruz. Hiçbir şey yoksa alt kontrollerden geçti şeklinde rapor tutuyoruz. Şimdi şu ana kadar aracın bütün sac hatlarını ve şasi hatlarını kontrol ettik. Fren tutuşlarını ve fren tutuş kalibrasyonlarını zaten cihaz ölçtü. Biz bir de gözle herhangi bir anormallik, problem var mı şeklinde incelemelerimizi yapıyoruz. Onun haricinde yine motor kontrollerinde yağ kaçakları var mı yok mu birazdan şu kapağı açacağız ve o kontrolleri de yapacağız. Motor silindir kapak contasında kaçak varsa eğer bu sıvımız sarıya dönüyor. Evet. Şu anda bu sıvımızın mavi olarak kaldı. Stop et. Stop. Bu sıvımızın radyatörden hava çekmemize rağmen sıvımız mavi olarak kaldı. Karbondioksit gelseydi bu sıvımız sarıya dönerdi. Bunu da izleyicilerimize ispatlayalım. Biz oksijen alırız, karbondioksit veririz. Karbondioksiti gördüğü zaman bakın sıvımız şimdi ne renk alacak? Evet, bakın mavi sıvımızın aldığı rengi görebilirsiniz. Eğer silindir kapak contamız yanık olsa idi yine biz oradan gaz çekimi sırasında bu sıvımız yine bu rengi alacaktı ve biz aracın silindir kapak contasının yanık olduğuna dair raporumuzu tutacaktık.
Yanımızda araç almak üzere ekspertiz firmasına başvuran bir vatandaşımız var. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Emre Obur, Kırklareli'nde yaşıyorum. Herkesin ekspertiz yaptırması gerekiyor ki Kırklareli'nde İsa Bey de bu işin uzmanı. Ben bugüne kadar aldığım araçları sürekli buraya getiriyorum. İsa Bey'den memnunum. Dilerim herkes de benim yaptığımı yapsın yani.
Yapılan testlerinin sonucunda girişlerini yapıyoruz sisteme. Araçta bir problem varsa problemlerini, yoksa problemsiz olduğuna dair bölüm bölüm girişlerini yapıyoruz. Sıkıntımız, problemimiz yok. Aracımız gayet güzel. Her şey yolunda.
Bu arabayı alın diyorsunuz.
Evet. Biz şöyle diyebiliriz. Bu araca alana da satana da hayırlı uğurlu olsun diyoruz.